Akustik mikrofon başlıyor.
Herkese merhaba, ben Pelin Can. Radyo RUNONAIR'da yeni bir akustik mikrofon programıyla sizlerleyim. Bugünkü programda sizlere çok sevdiğim ve büyük hayranı olduğum bir sanatçının şarkılarını seslendireceğim. Şarkılara geçmeden önce sizlere birazcık kendisinden, Göksel'den bahsetmek istiyorum. Göksel hiç kuşkusuz Türk pop müziğinin en önde gelen sanatçılarından birisi olarak tanınmakta. İstanbul doğumlu sanatçı, Boğaziçi Üniversitesi'nde felsefe okurken bin dokuz yüz doksan yedi yılında çıkardığı ilk albümü Yollar ile müzik dünyasına giriş yaptı ve daha ilk albümünden dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. iki bin dokuz yılında yayınladığı Mektubumu Buldun Mu albümüyle yetmişlerin Türk pop müziğine nostaljik bir selam gönderen Göksel, bu albümle de büyük bir beğeni topladı. iki bin on ikide yayınladığı Bende Bir Aşk Var albümü ise o yıllarda yayınlanan son yılların en iyi albümü olarak nitelendirildi. Kariyeri boyunca birçok single ve albüm yayınlamış olan Göksel, güzel sesinin yanı sıra güçlü söz yazarlığı ve besteciliğiyle de ön plana çıkan bir sanatçı. Göksel, aşk, ayrılık ve hayatın duygusal yanlarını yansıttığı şarkıları, kendine has tarzı ve samimi yorumlarıyla da Türk pop müziğinde kalıcı bir yer edinmiş, geniş kitlelere ulaşmayı başarmıştır. Programın en başında bahsettiğim gibi benim de çok beğendiğim ve kendime örnek aldığım bir sanatçı kendisi. Ve şimdi hazırsanız bugünkü ilk şarkıya geçiyorum. Göksel'den Denize Bıraksam.
Bugün yudum yudum içtim seni, hatıralardan bir kadeh. Dilimde hiç eskimeyen bir şarkı gibi. Söyledim, söyledim seni, dönüyorum plaklar gibi sarhoş. Denize bıraksam kendimi, kumlara uzatsam gölgeni, havada umut ruhum firar, güneşte kurutsam kalbimi. Denize bıraksam kendimi, kumlara uzatsam gölgeni, havada Ruhum firar, güneşte kurutsam kalbimi. Ah, ah, la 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 la. Ah, la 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 la. Bugün adım adım gezdim seni, hatıralardan bir yokuş. İçimde hiç eskimeyen bir resim gibi. Çok özledim, özledim seni. O güldüğüm aşıklar gibi bir hoş. Denize bıraksam kendimi, kumlara uzatsam gölgeni, havada umut ruhum firar, güneşte kurutsam kalbimi. Denize bıraksam kendimi, kumlara uzatsam gölgeni, havada umut ruhum firar, güneşte kurutsam kalbimi. Ah, la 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 la. Ah, la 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 la.
Evet, şimdi sıradaki şarkımız Göksel'den Sen Varsın.
Başladı rüzgarlı günler, yorgunum doğduğum şehirden, dar sokaklarda öfkemden. Bu kalbi yırtsam kurtulsam kendimden. Gün değil günüm, seni görmem lazım. Pes etmedim kaldım, burada durmam mı lazım? Göğsümde bin düğüm, orada benden Sen varsın. Gün değil günüm, seni görmem lazım. Pes etmedim kaldım, burada durmam mı lazım? Göğsümde bin düğüm, orada benden çok sen varsın. Başladı suskun sabahlar, yabancı gözlerim yüzümden. Soğuk esiyor hislerimden. Bu kalbi yırtsam kurtulsam yükümden. Gün değil günüm, seni görmem lazım. Pes etmedim kaldım, burada durmam mı lazım? Göğsümde bin düğüm, orada benden çok sen varsın. Gün değil günüm, seni görmem lazım. Pes etmedim kaldım, burada durmam mı lazım? Göğsümde bin düğüm, orada benden çok sen varsın.
Evet, Sen Varsın Göksel'in iki bin yirmi iki Aralık ayında yayınladığı bir single'dı. Şimdi sıradaki şarkımız Göksel'in Bende Bir Aşk Var albümünden, iki bin on iki yılında yayınlanan albümünden Aşkım Yalanmış.
Bazıları acı sever, bazıları bela çeker. Bıçağın kestiği yeri, yara izlerini sever. Bazıları sonları sevmez, bazıları bağlanmak ister. Eski bir kasete kopmuş bandı yapıştırıp tekrar dinler. Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış, yalanmış. Kollarında uyumuşum, hepsi rüyaymış, hepsi rüyaymış. Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış, aşkın yalanmış. Kollarında uyumuşum, hepsi rüyaymış, hepsi rüyaymış.
Bazıları kurşun asker yakıp yıkıp esmek ister. Kara kanatları omzunda günahı içine çeker. Bazıları mazide gezer, bazıları hasret özler. Çoktan ölmüş bitmiş aşkı mezardan çıkarıp öpmek ister. Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış, aşkın yalanmış. Kollarında uyumuşum, hepsi rüyaymış, hepsi rüyaymış. Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış, aşkın yalanmış. Kollarında uyumuşum, hepsi rüyaymış, hepsi rüyaymış. Bilirsin senin kadar ben de deliyim, deliyim. İpin ucuna sürüklersin beni, gelirim, gelirim. Bilirsin senin kadar ben de deliyim, deliyim. İpin ucuna sürüklersin beni, gelirim, gelirim. Aşkın yalanmış, aşkın yalanmış. Hepsi rüyaymış, hepsi rüyaymış. Aşkın yalanmış, aşkın yalanmış. Hepsi rüyaymış, hepsi rüyaymış. Ben sana nasıl uyduysam, kollarında uyumuşum. Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış, aşkın yalanmış. Kollarında uyumuşum, hepsi rüyaymış, rüyaymış.
Evet, şimdiki şarkımız yine Göksel'in aynı albümünden, Bende Bir Aşk Var albümünden Gidemiyorum.
Gemilerini kaldırmış gidiyor hayat ve ben sahildeyim. Kaçırmış olma telaşı içindeyim. Çağırıyor uzaklar ısrarla, neden seninleyim. Bağlanmış olma korkusu içindeyim. Gidemiyorum, kalamıyorum, baş edemiyorum, teslim olamıyorum. Yüzün gökyüzünde, bakamıyorum. Havada nefesin var, boğuluyorum. Ben sana bağlarımı çözemiyorum. Başka bir dünya yok, gidemiyorum. Yüzün gökyüzünde, bakamıyorum. Havada nefesin var, boğuluyorum. Ben sana bağlarımı çözemiyorum. Başka bir dünya yok, gidemiyorum. Varlığın hapsediyor beni sana olduğun yere. Ben sende kaybolmuşum hissindeyim. Yüzdüğümüz deniz ne güzeldi bir zamanlar. Gel gör ki şimdi yoruyor dalgalar. Gidemiyorum, kalamıyorum, baş edemiyorum, teslim olamıyorum. Yüzün gökyüzünde, bakamıyorum. Havada nefesin var, boğuluyorum. Ben sana bağlarımı çözemiyorum. Başka bir dünya yok, gidemiyorum. Yüzün gökyüzünde, bakamıyorum.
Nefesin var, boğuluyorum. Ben sana bağlarımı çözemiyorum. Başka bir dünya yok, gidemiyorum. Başka bir dünya yok, gidemiyorum.
Evet, şimdi bugünkü son şarkımız. Yalnız Kuş.
Bende bir aşk var, onu hep yanlış kalplere bıraktım. Bende bir aşk var, onu soğuk yataklarda harcadım. Tutup dileğimi neden köksüz ağaçlara adadım? Bende bir aşk var, onu hep kırık yelkenlere bağladım. Senin gökyüzünde benim yerim yoktu. Kuru dallarında kanatlarım kırılıp koptu. Senin toprağında benim evim yoktu. Kader aynı sondu, yazdığı son hikaye buydu. Yanlış yerde geziyor bu kuş. Bu yüzden yalnız uçuyor bu kuş. Beklediğim biri var, o sen değilsin, yazık ki anladım. Bir yudum sevgin var, neden hep kötü rüyalarla uyandım? Bende bir kalp var, onu en ucuz romanlarda harcadım. Bende bir aşk var, onu hep yanlış kalplere bıraktım. Senin gökyüzünde Benim yerim yoktu. Kuru dallarında kanatlarım kurulup koptu. Senin toprağında benim evim yoktu. Kader aynı sondu, yazdığı son hikaye buydu. Yanlış yerde geziyor bu kuş. Bu yüzden yalnız uçuyor bu kuş. Yanlış yerde geziyor bu kuş. Bu yüzden yalnız uçuyor bu kuş.
Evet, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Ben Pelin Can, Radyo RUNONAIR'da Akustik Mikrofon programıyla sizlerleydim. Umarım keyifle dinlediğiniz, hoşunuza giden bir program olmuştur. Haftaya yine görüşmek üzere.
Akustik mikrofon sona erdi.